Arkadaşlar merhabalar. iki bin yirmi dört yılı yıllık gelir vergisi beyannamesinde faiz, kar payı sahibi nasıl az vergi ödeyecek, az vergi nasıl öderim, bu konuyla ilgili uygulama sorusu çözeceğiz. Mükellef B iki bin yirmi dört takvim yılında e, yurt dışında ihraç edilen özel sektör tahvilinden bir milyon üç yüz elli bin lira tutarında faiz geliri elde edilmiştir. Elde edilmiştir. Bu faiz kazancı ile ilgili arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bizim e, iki yüz otuz bin lira beyan sınırı uygulamamız lazım. iki yüz otuz bin beyan sınırı geçiyor. Mecbur arkadaşlar beyan etmemiz gerekir arkadaşlar. Burada kesilen gelir vergisi var. Gelir vergisi ne yapacağız? Hesaplanan gelir vergisinden mahsup edebiliriz. Mükelleflerin aynı dönemde elde etmiş olduğu üç milyon beş yüz yirmi bin lira katılma hesabı karşılığında ödenen kar payı geliri vardır. Bankalardan elde edilen arkadaşlar veya özel finans kurumlarından elde edilen kar payı, faiz arkadaşlar repo gelirleri için beyanname verilmiyor arkadaşlar. Bu rakam için beyanname vermeyeceğiz. dokuz yüz altmış bin lira döviz cinsinden ihraç edilen devlet tahvili Eurobond faiz geliri elde etmekte olup arkadaşlar Eurobond faiz kazançlarında iki yüz otuz bin beyan sınırı vardır. iki yüz otuz bin beyan sınırı geçtiği için ne yapmıyoruz arkadaşlar? Bunu mecbur beyan edeceğiz. O zaman yurt dışında ihraç edilen özel sektör tahvil faiz geliri ile Eurobond faiz geliri toplamı arkadaşlar nedir? E, beyan sınırı iki yüz otuz bini aştığından beyan edilecektir diyoruz. Ve menkul sermaye olarak ne yapıyoruz? bir milyon üç yüz elli bin lira arkadaşlar ne yapıyoruz? Tahvil faizini beyan ediyoruz. Eurobond faizini arkadaşlar dokuz yüz altmış bin lira beyan ediyoruz. Toplam arkadaşlar kazancımız e, ne olmuş oluyor? iki milyon üç yüz on bin lira olmuş oluyor. Katılma hesabı karşılığındaki kar payını ne yapıyoruz? Beyan etmiyoruz. Onu sıfır yazdık. Matrah arkadaşlar iki milyon üç yüz on bin lira matrah. Arkadaşlar birinci dilim olmaz, ikinci dilim olmaz, üçüncü dilim olmaz, dördüncü dilime giriyor. Dördüncü dilim diyor ki ben diyor senin için diyor hesapladım. Sen diyor uğraşma. Arkadaşlar ben diyor yüz otuz beş bin diyor vergiyi buldum. Fazlasını diyor sen hesapla. Fazlası demek benim kazancım ile iki milyon üç yüz on bin ile beş yüz seksen bin arasında farkı bulacağız. beş yüz seksen bin arasında farkı bulacağız. Dördüncü dilime ait olduğum için dördüncü dilim oranı nedir? yüzde otuz beştir. yüzde otuz beş oranı ne yapacağım? Çarpacağım. Çarparsam yedi yüz kırk bin beş yüz lira hesaplanan gelir vergisi çıkar. Ama ben yıl içerisinde burada arkadaşlar kırk bin beş yüz lira gelir vergisi ödemişim zaten. O ödediğim gelir vergisini ne yapacağım? Mahsup edeceğim. Ödenecek gelir vergisi yedi yüz bin lira kalmış olur. Bu yedi yüz bin lira birinci taksitini Mart ayında, ikinci taksitini ne yapacağız? Temmuz ayında ödememiz gerekiyor. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.